İki dudağın arasına bir aşığın kaderi bağlı. Vurdu beni kurşuna, iki lafının tek anlamı. İki dudağın arasına bir aşığın kaderi bağlı. Vurdu beni kurşuna, iki lafının. Hoş geldiniz.
Güzel bir gün olacak bizim için. Çok heyecanlıyız.
Severek dinliyoruz, çok heyecanlıyız.
Çok mutluyuz. Eskiden böyle şeyler olmuyordu. Şimdi olduğu için çok mutluyuz.
Bir an önce sahneye çıkıp sevenlerimizle birlikte güzel bir geceye geçirmeyi düşünüyoruz.
Ankara'da seviyoruz her zaman. Kalemiz gibi oldu burası bizim. Heyecanlı ve güzel geçecek.
Dışarıdaki kalabalık bizi heyecanlandırdı. Her Ankara konseri bir öncekinden daha iyi geçiyor. Bu da hepsinden güzel olacak. Bir yol var ama bir yol daha var. Dönmek de yasak, deryaya yakın, dünyadan uzak.